Ben çok etkileneceğini düşünmüyorum. Çünkü geçen birisi de söylemişti yani. Aynı görüşe iştirak ediyorum. Şöyle a- asgari ücret beş bin lira olursa ve memurlara bir zam yapılırsa yani bu ülke gene aynı şekilde devam eder diye düşünüyorum. Çünkü yani insan alım gücüne bakmıyor, aldığı paraya bakıyor. Yani bin dokuz yüz seksende yüz lira alıyorsa şu an diyor ki beş bin lira yapıyor, alıyorum. Ama mukayese etmiyor yani. O zaman yüz lirayla kaç litre benzin alabiliyordum? Ne alabiliyordum? Bunun hesabını yapmayıp şu an diyor ki işte ya beş bin lira alıyorum daha ne yapsın? Yani bu insanın öz sevgisi ve öz saygısıyla alakalı bir durum. Herkes kendine bu yaşam tarzını layık görüyorsa ben bir şey demiyorum yani. Kimseyi eleştirmeye de gerek yok.
Yani sokakta tabii etkilediğini görüyoruz veyahut da medyada etkilediğini görüyoruz ama şöyle bir durum var. Yani bu ekonomik sıkıntıları neden yaşadığımızı sorgulayabilen vatandaşlarımız, bunda bir sonuca varabilen vatandaşlarımız bunun eninde sonunda bir manipülasyon olduğunu da görebiliyordur diye ümit ediyorum. Şöyle bir manipülasyon. Ee, geçen de Times dergisindeydi yanlış hatırlamıyorsam, bir ekonomistin röportajı Türkçe'ye çevrilmişti. Onu okudum. O ekonomist şunu söylüyor, yani Türkiye'de kurun hak ettiği baz dokuz yirmi dokuz otuz civarında ama bugün yani o röportajı yaptığında yaklaşık iki hafta önce kur on bir on iki idi. Şu anda kur zannediyorum on dört seviyesinde dolar kuru. Ee, yani bir manipülasyon olduğunu İngiliz, Amerikalı ekonomistler bunlar da söylüyorlar. Çünkü Türkiye'de uygulanan politikalar ne Avrupa Birliği'ni e, sevindiren, onların yolunda giden bir politika, ne de Amerika'nın uygulanmasını istediği politikalar. Bunlar hangi politikalar? Bunlar özerklik politikaları. Mesela Güneydoğu'daki e, onların bahsettiği Kürt sorunu politikaları etkilediği için biliyorsunuz çözüm süreci vardı Türkiye'de. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dört yılına kadar devam etti. iki bin on beş yılında da zannediyorum on beş Temmuz'u yaşadık. Yanlış olmasın. O günden beri kurumuzda bir manipülasyon olduğunu ben şahsen görebiliyorum. Tabii ki de yanlış ekonomik politikalar da buna içinde vardır. Yani Türk lirasına yapılan, uygulanan politikalarda içeride yanlış politikalar vardır. Ama farklı manipülasyonların olduğunu da ben düşünüyorum.
Müdahalede de biraz gecikiyor muyuz? Özellikle dolar müdahalede yetersiz kalıyoruz.
Yani eğer yetersiz kalmıyor olsaydık buraları görmezdik herhalde. İlla ki bir kötü bir durum var. Ona da müdahale edeceklerini söylüyorlar ama tabii geç kalınmıştır.
Bunu da hepimiz görüyoruz.
Kesinlikle etkiler, kesinlikle etkiler. Yani ben izliyorum, takip ediyorum ki emin olun ki insanlar elimiz kırılsın diyor. Biz oy verdik. Yani yıllarca böyle hani e, diyorlar ya temel taşlar işte kemikleşmiş seçmeni bile diyor. Kalabalık bir yerde çalışıyorum. Kemikleşmiş seçmeni bile diyor elimiz kırılaydı. Yani ve keşke vermeseydik diyorlar. Diyorlar hakikaten büyük e, şekilde etkilediğini düşünüyorum ben. Etkilememek mümkün. Ya mutfak mutfağında tencerende ateş yanıyor, yemek yok, kaynatamıyorsun tencereni. Bunu dememek imkansız bir şey zaten. Hani bunu şöyle bir şey, ben şöyle de düşünmek istemiyorum. Benimki kaynıyorsa, komşumunki kaynamıyorsa da o vicdan yeter insana. O vicdan yeter. Ya ben kaynatabiliyorum, olabilir, çok şükür alabiliyorum ama benim yan komşum açken benim içim sızlıyor. Vallahi ciddi söylüyorum bunu ama hakikaten dayanamıyoruz ya. Bu psikoloji yeter vatandaşa ya. Çök, çökertti biz, vatandaşı, işçiyi bitirdi ya, bitirdi, bitirdi. Gerçekten bitirdi.
Dostum, ben inanmış bir kişiyim. İktidarın oy oranını etkileyeceğini zannetmiyorum. Aklı malik, mantıklı insanlar buna çok daha sağduyuyla bakacaklarına inanıyorum. Ben AK Partili değilim. Ben Milliyetçi Hareket Partiliyim. İnandığım davadan hiçbir zaman taviz vermedim. Nefsime hükmedemiyorsam hiçbir şeye hükmedemiyorum demektir. Önce nefsimize hükmedeceğiz, kanaat getireceğiz. Ben lidere inanıyorum.
Evet, evet. Çünkü sarayın içinde oturuyor, şöyle söyleyeyim. Ve Erdoğan'ın bir videosunu izledim, şöyle söyleyeyim haberlerde. Marketi dolaşıyor, diyor ki gayet de iyi diyor, hiç de iyi değil. Ve diyor ki herkesin iki tane arabası var diyor. Hayır, herkesin iki tane arabası yok.
Hayır. Size bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şey yok. Şimdi benim e, Suriyeliler çok rahat, e, Iraklılar, Afganlar ta şey var.
Oh canını yiyeyim, evet. Bakın herkes aynı
Hayır hayır. E, bizim orada topraktan almış. Topraktan almış. Toprak. Evi yapmış. Evi yapmış evi. Biliyor musunuz? E? Benim vatandaşımın evi yok be, kirada. Sen ne diyorsun? Kirada. Kirayı da veremiyor. Bizim orada beş altı milyar oldu. üç, üç milyarlık ev beş altı milyar. He?
Suriyeliler en lüks evde oturuyor.
Yürüyüş yapın, yürüyüş gençler. Biz, ben yetmiş yaşındayım. He. Gelene kadar Türkçe olan ya soruyorum ben e, ilk ikinci kez biniyorum metrobüse. Diyorum ki nerede ineceğim? Yok, bir tane Türkçe konuşan yok ya. Yok. Türkiye böyle mi olacaktı be? Tayyip Erdoğan tekrar kazanıyor. Size söyleyeyim. Bitti bu kadar. Çünkü Suriye, Afgan hepsini oy, hepsi oy. Hepsi oy kardeş. Satıldı, satıldı.
Niye abla sevilmiyorsa niye kazanıyor peki?
Eşim zaten.
Oy, oy, oy.
Onu da söylesene. Hani diyorsun ya kazanıyor. Ben şimdi sevmediğim birine oy vermem.
Hayır, olur mu?
Niye kazanacak dayı bunun öyle değil mi?
Bak, hayır, vatandaş, bak canım, vatan, vatandaşlık verildi mi bu?
Sevilmiyorsa niye kazanacak?
Bitti. Vatandaşlık veren oy kullanıyor, oy. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Yok yok ben anladım ablayı, anladım.
Bayan diyor ki yabancılar verdiği sürece Tayyip öne gelir.
Anladım ben anladım.
Ya ben insan ayırmıyorum. Bak oğlum, insan ayırmıyorum çocuğum.
Aynen.
Yok yok, bayan
İnan, benim üzüldüğüm, niye böyle Türkiye oldu? Onlara her şey var, bize yok. Ben bir ceviz bir şey alamıyorum ya. Gidiyor benim Suriyeli alıyor. Kağıt var ellerinde. E, şeyde e, eşim hastanede, devlet hastanesinde hemşire şey Türkçe bilmiyor. Arap bilmiyor Türkçe. Benim benim hemşire hemşireyle işi kazanmış yani şey bitirmiş okulu, işsiz çık benim kızlarım.
Düşürebilir aslında. Çünkü yani durum şu an gerçekten çok kötü. İnsanlar şu an çok zor durumda. Bazen tam tersi bir insana bakıyorum çok mutlu, diğerine bakıyorum ondan daha çok mutlu. Acaba diyorum ki bizde mi bir problem var? Sonra da diyorum ki düşünüyorum böyle her şeyi akışına bırakmak gerekiyor. Her şeyin hayırlısı olsun.